Hepinize selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün LoL Arena modunda set oynuyoruz. Arkadaşlar bu maç herkes gördüğünüz gibi tank. Herkes tank alıp nasıl bir gösteri çıkacak ortaya onu deniyoruz. Denge uzmanı ulti devrimi dokunulmaz. Hiç iyi değil. Yeniledim. Mistik yumruk, sihirdar ruleti, nitelik üstüne nitelik. Ya sihirdar ruleti olabilir de bir izbandut falan. Kılıç varsa az. Yavaş pişmişi versene hoca bana bir. Tamam. Kanka bana yavaş pişmiş çıktı. Ben herkesi şimdi yaka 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 yaka. Patır kütür. Oğlum Mundo'ya bak lan kocaman. Vur muzo vur, bende yakma var. Yavaş yavaş yakacağız. Tam tank eriten <laughs> eklenti çıktı ya. Çok şansa. Hı-hı. Bu arada arkadaşlar tuşlar değişiyor. Full herkes olduğu zaman. O yüzden gözünüze çarpabilir. Muzo geldin mi?
Abi orta kapat.
Flash yok muydu?
Geçişte yok.
Ölüyor mu lan? Can çıksın artık. Tamam. Vur vur vur. TP'ye girdim. Oy o girecekti, ben girdim.
Ah be.
Tamam. Geldim.
Gel hocam şunu bir hemen.
Vur. Zıplatmayalım. Ah be zıpladı. Bana biraz vursun da W'yi çakı vereyim. Bay bay. Nice hocam. Set W 400 gerçek hasar vuruyor. Bence set olmamalıydı. Kardeşim bir tane skill'i vuruyor. Onu doşlarsın. Arkadaşlar çok garip şeyler oluyor. Koltukta LOL mu oynanır? Aynen kardeşim, ayakta oynayacağım. Ben ayakta seviyorum ihtiyar. <laughs> Gel. Bunlar niye bu kadar büyük ya? Yani her tur kocaman kocaman adamlar geliyor. Ben deli oldum.
Hocam ben yukarıdaki can alıp geliyorum hemen.
Mükemmelsin hocam. Ben de burada hayatımla cebelleşiyorum.
Geldim abi, sen git can al, ben savaşayım o zaman.
Ben gidiyorum. Gidemiyorum. Gidiyorum. Geldim de biz bunları nasıl döveceğiz lan? Ama ben yakıyorum bakıyorum ama aha sıçtık, ortaya alıyorlardı.
Bir fikrim yok bunlara nasıl döveceğimize dair.
Ha ben bunları yakıyorum sürekli var. Yavaş pişmiş sağ olsun. Kaç kaç. Kaçabiliyor musun? Ornu tuttum, sen kaç. Sana bir şey mi? Dur dur, alacağız biz bunları. Senin ulti devrimi var ya. Şu canı da alırsam aldık biz bunları.
Hocam ultim yok ki ulti devrimim olsa.
Evet öyle de. Hop Orun kardeşim bir dakika. Ha bir dakika, seni kaldıracağım ben. Kaldırırım her türlü de. Alan dışı kaldın ha, sıçtık. Tamam cana vurdum. Bir W'm daha gelirse aldım. Gelmezse yapacak bir şey yok da. Aha yaka yaka aldım lan. <laughs> Yavaş pişmişiz OP kardeşim.
Bir anda öldüler.
Harbi lan. Oğlum yavaş pişmiş bir vuruyor ne biçim. 3K vurmuşum bu tur.
Ne var hocam?
Entropi çıktı.
İkiz maskesi var mı?
Var. Sende de mi var?
Var.
Harbi misin? Al lan.
Harbiyim, aldım hocam.
Aldım. Oy oy. Ne güzel oldu lan.
Kanka şimdi zırhın. Bak şimdi senin zırh artacak. Benimki artacak. Benimki artacak. Seninki artacak. Zırhın dibine vuracağız.
Hocam bu şey gibi oldu. Üçgen şeklinde birbirimize takacağız diyen bir adam vardı.
<laughs> Aynen. Aynen. İkiz maskesi alınıyor mu? Evet. Hala şokum bu arada.
Ve adama savaş beynin kan zırhı çıkmış. Magma kalkanı çıkmış Toksiko'ya da.
Oy, adamda bir de kainatın merkezi var.
Bunlar
Yavaş pişmiş de çıkmış Toksiko'ya. Kardeşim pişmişleri kapıştıracağız.
abi o adam da Anıl zaten öteki de.
Anıl mı?
<laughs> Hadi oynayalım.
Aynen.
Hadi gel bakalım aslan. Kardeş bir dakika be. Hemen alıyorsun atıyorum falan. Oy, bir de seni ben koysam şöyle. Lan tepeye niye girdin?
Hadi görüşürüz.
Ben girecektim ya.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Muzo bir dakika. Kardeşim tamam sensin ya. Oğlum havada öldüm lan.
<laughs>
Kainat havada vurdu. Muzo sen dayanırsın aslanım. Sana güvenim tam. Şunun var. Beni bir kaldırdın gibi.
Böyle aldık.
Baksana herif manyak psikopat.
Üh,
Oğlum bunların combo da çok iyi lan.
bu neydi lan?
Biri stunlıyor biri kaldırıyor. Olayı kes. Ha, bekleyin kardeşim hazır olun. Hadi bakalım. Vur hocam vur. Sen de şuna koyayım. Bunu da alıp buna koyayım. Muzo yavaş pişmiş var ya, yaka yaka devam. Alistar ölecek birazdan bu gidişle. Kanka şu alttaki canı alıyorum. Üstte sen al. Onları alamadım, çok iyi.
Aldım hocam. Hayır hayır onlar hiç canı yok.
Gel gel, benim ulti bir daha geldi. Aha Sion burada.
Aha.
Tuttum.
Lan.
Havada tuttum. Ama bunu öldürünce kaç yalnız. Topuk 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 topuk.
Ulan yanlışlıkla sıçra bastım ya.
<laughs>
Tuşların yeri farklı ya.
Evet evet, tuşları ben değiştirdim o yüzden. Oğlum sen alan dışına niye gittin? Mundo. Kardeşim W bile atmadım bak. Doğru dürüst W bile koymadım. Tertemiz hocam.
Tamam.
Oğlum bu arada Savaş Bey'in kan zırhı tank.
Güzeldi. Hı.
Gerçi tank AD de. Tank sayılmamalı bence.
Abi şuna bak.
Biraz saçma. Neyse ejder yürek sayılıyorsa o da sayılır hocam. Yapacak bir şey yok. Aha Muzo.
Hı.
Bak bak.
Deme ya. Bana çıkmadı ya.
Vallahi. <laughs> Aa, sapma oğlum.
Bütün gün. Aa bana da çıktı. Bana daha iyisi çıktı.
Ne diyorsun lan? Hadi come on. Kardeşim o zaman Submarina diyebilir miyiz?
Hocam ama ikinci turda alındıysa 13 diyor.
13 oğlum işte.
4 kilim var. 9 tane lazım.
Sıkıntı yok. Alırız şey. Oğlum sen spatula'yı alacaksın. Bütün buff'ların %30'u bana gelecek. Nasıl?
Oo. Eğer olursa çok güçlü olacağız hocam.
Faça mı çok mu faça? Bana bir ejder yürek lazım. Sana da lazım bu arada. Alırsan buff bana geliyor ya. Biz prizmatik gidelim bu tur full.
Evet hocam.
Devam. Seju'yla şey mi? Oy Nati'de şey var. Heyola'nın cesareti var hocam. Bir de magma kalkanı çıkmış adamın.
Oğlum.
Seju'da da İzbandut'la Gargoyle var hocam. Bunlar bir tık sıkıntı ya.
Bunlar biraz zor ölecek de ben de yavaş pişmiş var. Gel oynayalım ya. Yapacak bir şey yok.
Cana gitmişim geldim.
Vurdum ultiyi kafasına. Gel gel. Ben çelik yüreği stekleyeyim mi hocam? Bir tane de dahi mucizetim olsa var ya ölümsüz olurum. Şurada dururum sadece. Yani şöyle bir vurdum vurabildiğimi. Hüseyin benim canım gitmiyor doğru dürüst lan. Gitmeye başladı.
Hocam benimki gidiyor.
Ağzımla canım gitmesi için. Ay bana vurdu bayağı bir. Oy Sejuani kardeşim. Tamam ben aldım bütün canı.
Ama onlar diğer cana gidecekler sanki.
Tamam TP'ye git. Ve bunun kalkan alması bir tık bozuyor bizi ya. Kanka ben...
Sejuani'nin canı bayağı az.
Tamam geliyorum. Sejuani'ye ulti atacağım. O dıştaki canı alıyor ya. Unutmak öyle. Ben Sejuani'ye bir vurdum şöyle. Kanka oğlum gargoyle bastı. <laughs> Ölüyordu ya. Ha, öldü.
Tamam öldü.
Vur vur. Vur vur can yakma falan var. Allah kahretmesin.
Attım onu dışarıya, ben vurdum.
Ben ölüyorum. Aa ölmedim lan çok iyi.
Sıkıntı yok abi.
Helal be. Lan bu arada ben şey item almayı unuttum.
Ben gün ateşini aldım sonra.
Alamadım lan tıklayamadım. Neyse önemli değil ya. Bir sonraki tur prizmatik alırım ben. Prizmatiğe para kasıyoruz arkadaşlar. Burada ben de aldım bir şöyle.
Hocam ben de yukarı can almıştım, sen onu alınca geliyorum hemen.
Al al da bunda dans ediyor ne iş? Oğlum bizim yürüyemiyorum. Alistar. Oy.
Ama senin mi açıldı şey?
Evet evet benim açıldı. Şunu şeyi bir... Ama ben bu arada ultiyi Alistar'a tıklayacağım diye Mundo'ya tıkladım. Havada uçtum gittim lan. Neyse ben yakıyorum zaten kanka. Yavaş pişmiş var ya. Can yakıyoruz. Devam. Vur lan bana Mundo vur. Çelik yüreğimi aldım bir tane daha. Bir tane daha alayım şuradan. Kardeşim. Mundo niye ulti basmadı?
Mundo yavaş pişmişten geride ultiyi az önce basmıştı abi.
Bastı mı? Ben fark etmedim biliyor musun?
Evet.
Bu arada yavaş pişmiş yok ediyor ya.
Ben hiç ulti basmadım Mutlu.
Gerçekten.
İki tane ultim var.
Yavaş pişmiş bu tur 4.5K vurmuş. Total 21K vurmuş kanka. Olaya bak. Hadi eklenti.
Buradayım.
Düşmüş kalkan, sıçrayan bomba, öncünün çantası. Benim Q atılma sayılıyor mu lan?
Bilmiyorum ki hocam.
Her tür sıçrama mı olacak? Ben öncünün çantasını aldım. Ulti veya Q'da sayacak mı bunu? Q'da saydı galiba. Yok bir dakika. Yaka yaka keseceğim artık. Muzo bana bir...
Abi sende paslanmaz yürek görevi vardı ya.
He.
Bana ondan ikiz maskesinden 1800 can geliyor.
İşte. Bana da senden 1300 geliyor.
Sana da 1300 geliyor.
Seni spatula'ya almamız lazım.
Aynen.
O çok bufflayacak bizi. Benim 2000 gold var da almadım bir şey ya. Risk aldık arkadaşlar. Hala 2 itemle oynuyorum bakın.
Daha item alamadık. Bir prizmatik daha deneyeceğim. Çünkü Ejder Yürek veya İblis Kral çıkartmaya çalışacağım. Vay İlloy abim. Kanka bir dakika can alacağım. Tamam. İlloy biraz vuruyor. Aha. Lan oğlum W'm boşa gitti ya. Oğlum benim yavaş pişmiş bir eritiyor. Bak şakasız söylüyorum.
Öldü.
Tam tank eritme şeysi gerçekten. Vur vur. Vur vur yedik bunu. Lan can alayım. Alamadım, sıçtık. Yakıyorum. Yakıyorum ben bunu. Vur vur. Yana yana ölecek.
Hocam adam deli yandı bu arada.
Öldü, bu da yandı. Çok iyi. Oğlum bu tur ya 8K vurmuş yavaş pişmiş.
Ya,
Şansa çıktı. Aha kara delik çıktı bana. Yapıştır.
bana paratoner çıktı.
Kocaman olacağım. Paratoner çok iyi. Benim cana baksana. 9K. Senin kaç? 7.5. Gel dalıyorum ben direkt. Gel gel. Oy iyi koydum. Bir de şöyle bir ulti vursak. Kanka bir TP'ye girdim, can alıyorum, geliyorum. Geliyorum. Cana gidemedim ama yakıyorum. Aha Leona buraya geldi. O oraya gitti. Nasıl? Aha. Şimdi ikisi burada hocam. Bu durum kaç? Ay W vurayım. Lan Allah kahretmesin. Burada ben patlıyorum. Şu canı almam lazım benim. Vurma lan onu. Tamam. Tam canı aldım Muzo. Muzo vuruyorum. Aa öldü.
Ornu kestik tamam.
Çok iyi. Vur vur vur. Kanka bu ne? W'm bu arada çok vurmuyor arkadaşlar. Öyle bir über süper hasarı yok. Ama yavaş pişmişim her tur 8K vuruyor kanka. 37K vurmuşum. Bunda onun boya... Oha bu ne lan? Aha can çıktı. 280 can. Muzo full çıktı lan can. 10K canım var.
Hmm.
Ha Set Mundo, Set Sion vs hadi.
Orkunuz geldi.
Bizim bufflamamız... Senin spatula ne zaman geliyor ya?
Geldi abim var oldu.
Geldi mi? Ha tamam.
Evet.
Pardon dikkat etmemişim hocam. Şunu bir kaldırıp vursam şöyle. Tamam. Bir dakika o kaçtı ya. Lan gel lan buraya. Vur vur vur. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben buna stun attığım anda bu bana nasıl vurdu ya? Muzo. O ölmedi mi ya ciddili?
Kardeşim kainatın merkezin var, bir dur. Gerçi bende de yavaş pişmiş var. Gel lan. Ya bırak. Oo! <laughs> Görseli kes. Vurdum. Aha kırdım belini. Ben bunu dövdüm kanka. Sen de onu dövmüşsün.
Ha, ben de bunu dövdüm.
Tamam tamam kırdık hocam. <laughs> Setin belini kırdı arkadaşlar. Rahatta kalın. <laughs>
Aga be. <laughs> Güzeldi ama.
Şimdi ben bir prizmatik daha alıyorum. Bismillah. Hadi iyi bir şey ver be Riot. Paratoner çok iyi lan. Ver lan.
Ben alamıyorum da.
Bana da çıktı paratoner. Oğlum bu arada ben full prizmatiğim neredeyse. 3 prizmatik bir tane de çelik yüreğim var. Kanka işkenceci tankla terk et zafiyet.
Tamam.
İşkenceciyi aldım.
Al hocam. Bu hortlağını aldım ben.
Ben bütün yakma şeylerini aldım bu arada. Öncünün çantası, işkenceci yavaş pişmiş. Bu ne oğlum? Ben zaten 10 gold'um var. Ne alabilirim ki? Sakız bile vermezler bu parayı.
<laughs>
Allah! Set sete vurur mu lan? Hain. Mundo'nun bir şeyi çıksa da ortaya.
Ulan ne çelik yürek patladı orada öyle.
Mundo'ya bir ultiyi koydum. Oy, Mundo'ya bir koydum hocam. Yalnız çelik yürek patlayıp duruyor gerçekten. Aha. Seti vurdurtuyoruz. Biraz da ben vurayım. Aha. Şeyi vurdurdum. İllo'yu. Oğlum çelik yürek patlayıp duruyor. Ortadaki canı aldı adam. Uzo çekil çekil. Oğlum boyumuza bak. Oy. Mundo'yu devirdi hocam. Bu arada ortadaki set full bize çalıştı. Fark ettin mi?
Evet hocam.
<laughs> Tankları anca böyle kesersin abi. Yaka yaka. Vuramıyorsan yakacaksın. Mesela Jhin de bize vuruyor. Emre abinin canı bunda da fazla. <laughs> Oy 3K.
Jin TP'deyken bana vurdu.
Kardeşim seni şöyle bir kaldırıversem. Hop dodge. Easy. Easy. Oy. Ağzına oturttum bir tane hocam. Ölüyorum. Kanka ben öleceğim bu arada bu gidişte. Öldüm. Yana yana öldüm ya la. Evet. Mundo vs Sion izliyoruz arkadaşlar. Bence Mundo dövecek. Kaldırıyor. <laughs> Kaldırdı. Kardeşim.
Ben de kaldırdım hocam.
Güzeldi. Ha, aldık hocam. Rahatta kal. Güm.
Patlat onu.
Setin set belini kırdım hocam.
Helalsin. Bence şuradadır. Vurdum.
Ah be. Enti hocam güzeldi. Arkadaşlar gerçekten hadi dövüşelim. Güm. Arkadaşlar mükemmel bir maç oldu. Gerçekten herkes tank. Ben mekik çekiyorum Muzo'ya bak. Göz sıplatıyor. <laughs> Arkadaşlar bir de hasar tablosuna bakalım. Herkes tank olduğu için çok iyi hasar olduğunu düşünüyorum. Yavaş pişmiş. Oyun sonu kaç vurdu bakmadım ama 60k civarıydı. En son baktığımda 45-50 civarıydı. Sonra 60 olmuştur yani. Bakmadım ama kesin 60'tır.
Aklınızda soru kalmasın. Arkadaşlar 103.5 hatta 104K diyebiliriz. Gerçekten mükemmel bir maç oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi daha fazla video için kanala abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.